Okay, so uh, can I get the Wi-Fi password, please?
Oh, it's gonna be over here. So Wi-Fi is Escador Coffee Bar, and the password is smile to the bartender.
Uh-huh. Okay, funny. Thanks.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
Evet, videoya Litvanyalı bir hanımefendiyle başladık. Çok güzel gülümsüyor değil mi? Yolculuk sıkıcı olduğu için oradan başladım ama şunu söyleyeceğim. Bu Türk erkekleri kesin, aa, Litvan kızlarına bak, bizim kızlar hiç öyle değil falan der de. Abi baskıyı anlamıyorsunuz. Yani Türk erkekleri herhangi bir kız gülümsediğinde, bırak gülümsemeyi, göz göze göz kontağı kurduğunda direkt oh kız bana baktı. Yani yüzük görmüş ork gibi saldırmaya başladığınız için kadınların psikolojisini bozduğunuzdan tabii ki herkes temkinli, soğuk davranmak zorunda. Lütfen biraz medeniyet. Evet, Litvanya'dan klasik sokak manzaraları göreceksiniz buradan. Sokakta olup, sokakta olup bitenleri gözlemleyeceksiniz. Sokak satıcıları var. Litvanya daha doksan ikide ve doksan iki civarı, tam tarihini bilmiyorum, Sovyetler Birliği'nin esaretinden kurtulup bağımsızlığını ilan etmiş bir Baltık ülkesi. Burası da Vilnius. Çoğunluk Ortodoks olması lazım. Kiliseler her yerde bildiğiniz gibi kilise, gizli geçitli yerler vesaire var. Biraz korkulu alanlar da var. Kilitli köprüye gelince Užupis'e geldiğimizi anlıyoruz. Užupis sanatçıların kurduğu bir cumhuriyet gibi bir şey. Burada bir hanımefendiye rast geldik ve biraz ondan dinleyelim dedim. Ee, aynı zamanda herkese şeyi soruyorum. Litvanya'yı neden seviyorsun? Nobel ödüllü bir Türk yazar tanıyor musun diye soruyorum.
What's your name?
My name is Tanya.
You are from Ukraine, right?
Yeah.
You have been living here for two years.
Almost.
L- Why should people like Vilnius?
Okay, I like Vilnius. It's European city.
Mm-hmm.
And uh, I like... Uh, <laughs> I'm, I'm shy, I'm sorry.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
Vilnius young people, they're more modern, you know. Lithuania is uh, Soviet, from Soviet Union country, but I don't see Soviet Union here, and I'm glad. <laughs> Because they're going to Europe, you can see it, you can see it in young people, you can see it in adult people.
Mm-hmm.
And they all are, are very supportive, very kind. Uh, you can ask for help.
Do you know any Turkish writer who got Nobel Literature Prize?
<laughs>
No. What do you know about Užupis?
Užupis. It's, it used to be a place for, uh, poor people. Uh, it used to be place, uh, damaged place, um, very ugly place.
Mm-hmm.
But I don't remember when a group of artists decided to remake it and to create a lot of space, uh, art spaces.
Wow. Mm-hmm.
You can see if you will walk there, you can see a lot of different monuments, arts. They decorate this place, and now this is an area for creative people more, young creative people.
Užupis güzel. Daha önce daha güzeldi, on beş sene önce Erasmus'u burada yaparken daha fazla stüdyolar, art house'lar vesaire vardı. Şimdi arka tarafa çok lüks binalar yapmışlar. O melekli heykelin etrafında birkaç ev var ve daha sonrası zaten biraz tamam korunan bölge korunmuş ama dönüşüme girmeye başlamış.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss
Tanya'nın da aktardığı gibi şehrin en fakir bölgesiyken sanatçıların gelip orada buluşmaları, birleşmeleri, oraları stüdyoları çevirmesiyle güzel bir sanat merkezi haline gelmiş. Bir de Užupis'in işte bağımsızlık bildirgesi var. İşte her köpek köpek olma hakkına sahiptir. Tem-, insanlar tembellik yapma hakkına sahiptir. İnsanlar her milletten olma hakkına sahiptir. İnsanlar karşı koyma hakkına sahiptir vesaire diye ilginç bir bildirgeleri, bildirileri var.
know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Bir de burada marihuana satan bir dükkana denk geldim. Biraz içerisini dolaştırdık. Alışveriş falan yaptığıma değil yani, sadece size göstermek için.
Oh, hello.
Hello.
So you're selling cannabis, right?
Yes, C B D.
So how much does it start from?
Uh, Seven euros for a gram, it's usually the price.
Mm-hmm.
Um, we have also cheaper flowers for four euros for a gram and for five euros for a gram. And the joints.
Okay. Thanks. So you're Lithuanian, right?
Mm-hmm.
And uh, do you love Vilnius?
Well, yes, of course.
Uh, any reason for that?
<laughs> Sorry?
Uh, what, why do you love it? What is beautiful?
Because it's cozy and nice and beautiful old town and small, so you can reach any place.
Uh-huh.
<laughs>
And another question is, do you know any Turkish writer who got Nobel Prize for literature?
Oh, you didn't say you would ask this question. This is unfair.
Yeah.
You know, I'm Lithuanian.
Okay, thank you.
<laughs>
Привет.
Привет.
Ты любишь Vilnius?
Да.
Почему?
Потому что Вильнюс — это культурная столица, и я здесь э, жила много лет.
Спасибо.
Пожалуйста.
Do you know any Turkish writer? Whatever.
No.
Turkey. <laughs> Oh, okay.
Нет.
Kimse <laughs> Nobel ödüllü bir Türk yazarı tanımıyor. Demek ki Nobel ödülü o kadar da prestijli bir şey değil. Nobel ödülünü geçtim gerçi, Türk yazar tanıyan da yok ama neyse. Burası Edebiyat Fakültesi. Ah, burada benim için ne anılar var. İşte tam şurada sevgilimle oturup fotoğraf çekinmiştik vesaire.
Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only getting greater. Straight up from nothing we go. Higher than the highest skyscraper. No little league we major. The proof is in the paper. We put the Good and a good and a good life. We put the good in the good in the good life. We put the bad in the past. Now we.
Bu sushi dükkanı da garipti. Sadece ergenler var içeride. Çok enteresan ve kamerayı çıkarıp çekim yaptığımda dik dik bakmaya başladılar. Sapıklık yapıyorum falan zannettiler. Tuhaftı. Gördüğünüz üzere bir de Litvanya Kalesi var. Aslında Rusların esaretinde çok fazla kalmışlar. Polonya ile zaman zaman birleşmişler. Burada da bir müze var. Müzeden önce gençlerin buz pateni yaptığı alanı göreceğiz. Ondan sonra da işte Litvanya tarihini, eski kale, ta prehistorik dönemden işte bin sekiz yüz bin dokuz yüzlere kadar kullanılan alet edevat, kılıç, tarih vesaire bunları görüyoruz. Bu bir Husserl. Age of oynadığım zamanlardan biliyorum ama Türklerin de böyle belirgin kanatlı atı var. Onun için ilgimi çekti. Avrupa'da da var tabii ki. Bizden almışlardır muhtemelen. Şu detaylı işçiliğe bakar mısınız ya? Eski insanların bunlarla uğraşması falan, yani seri üretimden önce bunları yapabiliyor olması beni her zaman şaşırtıyor. Bu kralı taht diye kandırmışlar abi. Normal bildiğin kahvehane sandalyesi bu. Yılbaşı ayinleri başlamış durumda. Uzun uzun türküler, şarkılar, ritüeller yapılacak. Artık zaman yaklaşıyor yavaş yavaş.
Bunun üzerine tek ayakla basıp dönüyordun, sonra o yönüne göre bir şeyler oluyordu. Şans mı getiriyordun ne hatırlamıyorum ama ben... Bir de bizde deve var derler. Bunların her yerinde deve var ya.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Geleneksel bütün Avrupa şehirlerinde gördüğümüz meydana kurulan yılbaşı pazarı, küçük küçük kulübelerde işte çikolatalar, tatlılar, şekerlemeler, sıcak şaraplar vesaire satılıyor. Rengarenk bir ortam oluşuyor böylece. Bu silindir tatlı ilk önce ilgimi çekmişti ama Avrupa'nın her yerinde bundan var, gına geldi. Buraya gelirseniz Cat Cafe'yi tavsiye ederim. Güzel, estetik ve elit bir yer. İçinde kediler de var gördüğünüz gibi. Biraz geleneksel Litvan yemeklerine bakalım dedim. Bu gera, Litvan içeceği. Ekşi üzüm suyu gibi bir şey, bozulmak üzere olan. Biberlemişler peyniri, ısıtmışlar. Lezzetli bir şey. Bir şey bu çorba enteresan, ekmeğin içine koymuşlar. Bu da tavuk köftesi gibi bir şey. Süt soslu bir sıvının içerisinde bulunuyor. Airbnb'den kiraladığım ev, merkeze çok yakın eski bir ev. bin dokuz yüz yirmi dörtten itibaren ayakta olan bir ev işte.
İçeride ev sahibinin mekanı. Kendi odamı göstermeyeceğim. Takıldığım yer böyle. Mutfak. Gitmeden önce bana da içebileceğim şeyler bırakmış. Her yere notlar bırakmış. Yardımcı olmuş sağ olsun. Audrey'e teşekkürler.
I could run, I could cry, I could plead. I could say it's never gonna get any better and leave. I could throw my hands up, I could fall to my knees. I could tell myself I'm strong enough.
Oh, Esselamu Aleyküm brother.
وعليكم السلام حبيبي welcome.
كيف حالك?
تمام الحمد لله.
How long have you been living in Vilnius?
In Vilnius around fourteen years.
fourteen years, wow.
Yes.
So do you like the city?
I like some things. Uh, <laughs> not everything, of course. There is no perfect city anyway. So I like it's like cozy small city, easy life here.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Prices in general are affordable comparison to Europe. Uh, of course, I don't like that, uh, you know, the weather, rainy, cold, especially in winter. Yes.
For someone from Jordan, it's, it's very cold.
Yes, yeah.
Do you know any Turkish writer who got Nobel Prize for Literature?
Mm, I think yes. Uh, the name may be Orhan.
حبيبي خدها ومني لي.
I don't remember the surname.
Pamuk.
Pamuk, yes.
Yeah, thank you.
وعندي سروال كبير عليا شوية، عطيتو للوالدة باش تخيطو ليا. شميزة بيضة خاصها غي شي تحديدة، وسميطة جديدة جاتني من بلاد بعيدة. وعندي صباط قديم كاع ما بقى كيبري، حيت به كان العاب.
Yılbaşı pazarının akşam görünüşü de böyle. Vakit artık gitgide yaklaşıyor. Millet meydana toplanacak. Yığınla meydana toplanacak. Sonra geri sayım başlayacak. Ve sonra da havai fişek gösterisiyle devam edecek. Böyle turuncular giyip şarkılar eşliğinde dolaşan bir grup var. Bunlar on beş sene önce de vardı. Herhalde orada ezeli bir şekilde yaşıyorlar.
Pazartesi sabahındayız. Akşam günahıyla sevabıyla geçti. Şimdi günahlarımız affolsun diye kiliseye geldik.
Bukan emas permata yang ku pinta, yang ku inginkan senyum mesra dekapanmu. Bukan ceritamu.
Havaalanından şehre ulaşım çok kolay. Gelirken otobüsle bir euroya, dönerken trenle seksen sente geldim. Görüşmek üzere Baltıklar, güzelsin ve çok soğuksun.